Merhaba. Merhaba ne amına koyayım. Neyse. FiveM'de nasıl strafe atılır? Cart çurt bunu göstereceğim. Gösterip duruyorlardı amına koyayım ondan. Yoksa FiveM oynamayacaktım normalde. Arkadaşlar, FiveM çok basit bir oyun. Hani PvP odaklı oynuyorsanız bu oyunu gerçekten basit bir oyun. PvP'ye odaklanmak, PvP'ye hazırlamak vesaire çok kolay. Direkt zaten ufak bir glitch TP attık zaten. Ben bu sıçtımın oyununu arkadaşlar yaklaşık 3-4 senedir oynuyorum. Sallamayayım, 3-4 sene, 3 senedir ya. 3 seneden fazladır oynuyorum bu oyunu. Yani bu oyunda strafe atmak kolay. Hani yapacağınız tek şey D, S, A, W diye gitmek. Tabii ben şu an gidemiyorum çünkü ellerim çok soğuk. Strafe atamıyorum o yüzden. Karakter sağa doğru gidiyor. Bok varmış gibi. Keybinding'imize bakıyoruz. Yanlış bir hatamız var mı? Yok. Her zaman V, S, A ve D'yi secondary'de kullanın. Bunun sebebi input delay yaşamamanız arkadaşlar. Nasıl bir şey input delay dediğimiz şey? Ola ki senin FPS'in düştü, tamam mı? FPS'in düştüğü için basarsın tuşlara, geç gider. Hani FiveM yani bilgisayara geç gider. Attığın strafe vesaire. Doğru anlatabildiysem. Belki de anlatamadım. Bende SteelSeries Apex Pro mini klavye var. Yani güzel bir klavye. Gerçekten de Rapid Tap olayı vesaire çok fazla firmware güncellemesi alan bir klavye bu klavye. Hani strafe atmak çok basit. Çok kısa bir şekilde strafe nasıl atılır size göstereceğim. Bu çirkin oyunum için kusura bakmayın. Reshade böyle, ne yapayım, öyle rastgele reshade'ler deniyorum sürekli. Ben normalde çok fazla bu oyunu oynamıyordum. Ya, yayıncılık kariyerim birazcık düştüğünden dolayı, bayağı düştü. Çok büyük sekteye uğradığından dolayı. PL'e bak amına koyayım, şeye çıkacak. Utanmasa göklere çıkacak PL. %24 PL ne amına. Neyse, çok da önemli değil. Çok da boş yapmayalım. Ananı sikeyim. Timeout yedik, sağlık olsun. Strafe atmak çok kolay. İnsanlar anlasın diye hani mal anlatır gibi gittim ekrana klavye koydum. Şimdi strafe atmak için yapmanız gereken tek şey D, W, A, S, D, W, A, S. Kendi çapınızda bir kare çizin. Tık tık kareyi görüyorsun. Bak yavaş yavaş kare circle'a dönmeye başlıyor. Circle hafifçe hızlandırdığında elipse dönüyoruz. Elipse döndüğümüzde daha da hızlandırırsan, parmaklarını daha da oturtabilirsen de gördüğünüz gibi arkadaşlar ayaklarınızın bozuk olması falan çok önemli değil. Her türlü strafe atıyorsunuz. Sonuçta siz bu circle'ı çiziyorsunuz. Bir de bu dümbük gibi nasıl takla atıyorsun diye soruyorlar yayında falan. Ben anlatmıyorum doğru düzgün. Anlatması zor bir şey. Ben de kendi kendime alıştım. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Takla atarken şunu yapıyorsunuz. Tabii bunu yavaşça gösterirsem atamam.
Atamadım. Evet. Hızlıca atmak için zaten elim alıştığı için klavyeyi izlerseniz anlarsınız taklayı nasıl attığımı. Takla atarken SDWA yapıyorum sadece. Bu kadar basit. Bakın. Hop. SDWA. Takla atarken sadece. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere saçma sapan bir yerdeyiz. Sağlık olsun. Bu map'te ayısız oynayamazsınız. Ayı önemli bir şey. Çocuk. Bu oyun beni gerçekten çok asabileştiriyor. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Amına kodum sala. Speed boost mu atmaya çalışıyorsun kendi kendine? Bu oyun insanları çok asabileştiriyor arkadaşlar. Hani insanlar düzgün insanlar oluyor ama bu oyunu oynayınca bak nasıl strafe'le elemanın belini kırdım, gördünüz mü arkadaşlar? Dısav atmak önemli bir şey strafe'le. Evet. Evet. Öldük. Sağlık olsun. Ayımız olsa ölmezdik orada. Çünkü ayıda şöyle bir şey var. Ateş ettiğinizde amına koyayım böyle crosshair'imiz böyle anasının amına çıkmıyor crosshair'imiz. Orospu çocuğu çatışsana. Niye duruyorsun? Kim sikti ananı? Sağa sola bakma, bana bak. Bak şu piç kilimizi çalmasa mesela daha keyifli olacaktı. Çok sövüyorum ya. Sövmek iyi değil arkadaşlar. Sövmeyin. Sövmeyin. Arkadaşlar eğimler yavaş yavaş ısındıkça gördüğünüz üzere ananın bir de ayrıyetten düşük sense de alışmak lazım. Ben düşük sense alışma çabasındayım şu an ama alışamıyorum gördüğünüz üzere. Yüksek sensten bir anda düşük sense geçince benim aim follofoş oldu. O benim lan orospu çocuğu. Aha vuramadım. Sikeyim, vuramadım. Evet arkadaşlar. Hani amına koyayım 50 bin, 55 bin kere evet arkadaşlar dedim ya. Arkadaşlar pakete erişmek istiyorsanız da bir tane Discord var. Benim Discord Roninleet. Oraya attım bunu. Ama VIP piçlik olsun diye VIP'ye attım. Çünkü URL'miz düştü. Boost basarsanız bu amına kodum paketine erişebilirsiniz. Bu elektrikli çirkin bulutları. Ben böyle şeyler kullanmam normalde de işte bu sardı. Ben gri ve sade şeyleri çok seviyorum. Sade şeyler çok hoş. Tabii ki de arkadaşlar bu paketlerin hiçbirini kendim yapmadım. Rastgele bulduğum Discord'lardan toplaya toplaya, yani bazı boost gerektiren Discord'lardan toplayıp esinlenerek yaptığım paket bu. Hani buldum rastgele. O benim lan orospunun oğlu. Bu çirkin karakterini sikeyim senin. Ne kodumun oğlu. Oğlum onu vurursam vuramadım. Vursaydım iyi şeyler olabilirdi. Bak mesela bu ne yapıyor? Arkana bak. Arkana bak. Özürlü orospu çocuğu, arkana bak arkana.
Baksana kanka. O tam bir şey. Amına kodumu pedi. Tam bir pay to win. Tam bir KD kasma pedi amına koyayım. Böyle şu kadar bir şey amına. Çocuk gibi bir şey, orospu çocuğu vurulmuyor asla. 50 bin kere adam vurursun onunla amına. Konuşmaktan boğazım yoruldu. FiveM oynayınca değişiyoruz. Bu orospu sen niye onu yumrukluyorsun amına koyayım? Ben geldim seni vurdum. Reis sen git. Reis. Reis işine bak. Reis. Reis işine bak. Amına kodumun oğlu işine bak diyorum sana. Baksana amına kodumun çocuğu. Sen ne kadar çirkin, ne kadar gureva bir petsin amına koyayım ya. Ne kadar gureva bir şeysin. Senin ananı sikeyim ben ya. Amına koyayım 20 dakika oldu. Çok hızlı bir şekilde zaman geçebiliyor gördüğünüz üzere. 20 dakikadır sövüşüyorum sanırsın. 20 dakikadır fivem oynuyorum. Bu amına kodumun oyununu 20 dakika bile çok. O yüzden yavaştan sonlara gelelim. Hani aim'iniz iyiyse strafe'inizle birleştirirsiniz bu aim'i arkadaşlar. Herkesi vurursunuz. Bak orospu çocuğuna bak. Bak namussuz pede bak. Bak anasını siktimi pedine bak. Bak. Bak amına kodumu pedine bak. Bak sik kadar ped amına. Arkadaşlar çok küfürlü bir video oldu. Hakkınızı helal edin. Küfür sevmeyen izlemesin amına koyayım, bana ne. Ben fivem oynadığımda değişebiliyorum. Sen ne yapıyorsun? Orospu çocuğu bana sıksana işte arkamda sikko sikko hareketler yapacağına anasını siktimin oğlu diye böyle insanlar sinirlenip ST atabiliyor. O yüzden çok bu amına kodumun oyunu oynamayı tavsiye etmiyorum. Başlayan başlamasın. Silsin bu oyunu. Sosyal tarafını tabii oynamak isterseniz oynayabilirsiniz ama illaki trollenirsiniz. İllaki kötü anlar yaşarsınız, yeter amına. Sikerim böyle oyunu. Arkadaşlar kapatıyorum ben. Allah'a emanet. Bu videoyu şimdi editlemekle uğraşacağım. Bay bay.